Biz bir aileyiz. Biz bir aileyiz. Biz bir aileyiz.
Biz bir aileyiz.
Şu anda çalışanlarımızı, ailelerini, eşlerini, çocuklarını burada gördüğümüz için çok mutluyuz.
Rekor bir düzeyde katılım var.
Şöyle kalabalığa bakacak olursak ne kadar güzel bir şey yaptığımızı çok net herkes görüyor.
Mana biz, bana man lazım mottosuyla yola çıktık ve bunu devam ettiriyoruz.
Umarım daha güzel günler hep birlikte görürüz burada ailelerimizle birlikte.
Biz gerçekten büyük bir aileyiz. Bu aileyi mutlu, sevinçli görmek bizleri de mutlu ediyor.
Man Türkiye, biz bir aileyiz. Alkışlar size. Bana, ben, bana, man lazım. Harikasınız. Çok teşekkürler.